Cumhuriyet Halk Partisi şu anda tabiri caizse şaşkın ördek gibi ne yapacağını bilmez durumda. Yani bir yandan işte İstanbul Kongresi yapıldı.
Bakınız CHP yine çok özür diliyorum.
İşte kongreyi
CHP konuşurken yine bakın İmamoğlu'ndan bahsetmedik. Aslında bunların hepsinin sebebi İmamoğlu. Değil mi Aydın Bey? Ya mesela siz konuştunuz, Zakir Hocam konuştu. Siz de konuşmaya başladınız. İmamoğlu kimse demedi. Ben de dahil olmak üzere. Ama bunları İmamoğlu yüzünden konuşuyor CHP.
Ben hiçbir konuşmamda İmamoğlu demedim.
Demiyoruz çünkü sebep o, yani İmamoğlu yüzünden konuşuyoruz bunu. İşte kim demişti Ateri mevzusunu hocam? Ateri Barış Arkadaş, işte Ateri kolu, Ateri dediğimiz nedir?
Barış Arkadaş.
Ateri'de kol vardı işte, bu kolu yönlendiren biri var içeriden, Silivri'den. Herhalde o onu ifade ediyor Ateri derken de. Buyurun.
Yani Atari kolu var. Bir de Saraçhane medyası deniyordu. Şimdi Silivri medyası denmeye başlandı. Bazı basın yayın kuruluşlarına da. Dolayısıyla Cem Bey esas itibariyle İmamoğlu'nu da konuşmamak lazım. Çünkü İmamoğlu artık gündemden düştü. Yani gündemden niye düştü? Artık Cumhuriyet Halk Partililer ve muhtemelen İmamoğlu'nun kendisi de
Hayır hayır, İmamoğlu'nu zaten konuşmuyoruz ama İmamoğlu bize bunları konuşturtuyor diyorum.
evet.
Yani biz bu kurultayları, kongreleri, yani CHP ne için veya
Doğru, doğru. Yani onun
Ve çok özür dilerim Ali Bey, hatırlıyor musunuz?
nereden şey alarak yapıyor bunları?
38. Kurultay'da divan başkanı kimdi?
Ekrem İmamoğlu
Şimdi bakın, yani o kurultayın arkasındaki kişi, yani gölge genel başkan,
Ekrem İmamoğlu'ydu.
içeride.
divan başkanı.
Hı hı.
Yani kurultayı idare eden başkanlık divanının, divanın,
Ya mutlak butlan olmasa ne olsun diyorsunuz.
yani mutlak butlan olur mu olmaz mı o, yani bu iş tartışılmıyor yani.
Ama oraya, ama bak çok doğru. Şöyle mesela İstanbul,
Şimdi
çok özür diliyorum bilmediğimden. İstanbul İl Kongresi'nde böyle bir süreç işledi ve mutlak butlan kararıyla kayyım olarak Gürsel Tekin atandı. Doğru mudur?
mutlak butlan yok daha, öyle bir karar yok.
Daha yok.
Yok.
Ama bir önceki, idari tedbir,
İhtiyati tedbir var. İhtiyati tedbir.
bir önceki yönetim mahkeme tarafından Gürsel Tekin ve 5 kişi, değil mi? Doğru biliyoruz.
Evet.
Atadı. Şimdi eğer böyle bir tedbir kararı veya mutlak butlan kararı 38 30 yani 24 Ekim'de çıkarsa illaki Kemal Kılıçdaroğlu'nun gelmesine de gerek yok anladığım kadarıyla. Mahkeme yani illa bir önceki genel başkanı atamıyor.
Şimdi
Yani
ya yok canım, şimdi ben geçen şeyde de söyledim, oturumda da söyledim. Şimdi siyasi parti olsun, dernek olsun, kooperatif olsun, hangi tüzel kişilik olursa olsun, kongreyi yapmak üzere başkanlık divanı oluştuğu andan itibaren O tüzel kişinin, partinin, derneğin, kooperatifin, sendikanın yönetimi, yani o genel kurula getiren yönetiminin görevi sona erer.
Hı hı.
Yönetim görevi divana geçer.
Anladım.
Yani genel kurul divanına geçer. Dolayısıyla Sayın Kılıçdaroğlu'nun ve onun genel başkanı olduğu yönetimin görevi 38. Kurultay'ın başkanlık divanı oluştuğu andan itibaren sona erdi. Yani eğer mahkeme bir mutlak butlan kararı alır da Kılıçdaroğlu'nu yönetici olarak mahkeme kararıyla yönetim heyetinin içinde Kılıçdaroğlu'nu da atarsa Kılıçdaroğlu eski genel başkan sıfatıyla atanmış olmaz.
Olmaz diyor.
Çünkü bitti yani, genel başkanlık sıfatı yok. O niye?
Peki.
38. Kurultay başladığında o yönetimin görevi bitti. Artık o yönetim, yani 37. Kurultayda seçilen yönetim yok.
Peki. Ali Bey buyurun devam edin lütfen.
Evet Cem Bey, yani Ekrem İmamoğlu'nun hırsı olmasaydı bu işler tabii ki böyle olmayacaktı muhtemelen. O yüzden konuşuyoruz ama Cumhuriyet Halk Partisi mevcut yönetimi de şu anda ne yapacağını şaşırmış durumda. Yani mahkeme bir karar vermiş. İşte İstanbul'u şu 5 kişi yönetsin, kongreye götürsün ili diye. Bunlar hemen alelacele bir kongreye gittiler. Yani bu kongrenin mahkeme kararıyla atananlar yapmadığı için geçersiz olacağı aşikardı. Buna rağmen işte kanuna karşı hile yoluna gidiyorlar. Hala işte o üyeleri partiden atıyorlar. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'ni gerçek manada savunan insanlar partiden ihraç edilir durumda ama mevcut yönetimi alkışlamak durumundasınız. Mevcut yönetimi alkışlamayacaksanız partiden ihracınız an meselesi. O yüzden tabii Cumhuriyet Halk Partili, gerçek Cumhuriyet Halk Partililer de Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül veren insanlar da Cumhuriyet Halk Partisi'nin düştüğü bu duruma üzülüyorlar ve oradan bu durumdan çıkması için gayret gösteriyorlar. Bu nedenle ihraçların ben devam edeceği kanaatindeyim. Çünkü ciddi manada mevcut yönetime bir tepki var. Mevcut yönetim de bu tepkiyi görmek yerine tepki gösteren herkesi iktidardan yana olmak, işte Cumhur İttifakı'nın kazdığı kuyuya düşmek gibi şeylerle suçlayarak hala kendilerinin yaptığı yanlışlıklardan dolayı, usulsüzlüklerden dolayı bu partinin bu duruma geldiğini göz önüne almadan kendilerini aklamaya çalışıyorlar.
Doğru.